Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konu diyelim ve bugün oran orantı konusuyla ilgili sizlerle bir soru çözelim. Öncelikle isterseniz sorumuzu bir okuyalım. Şekil 1'deki pasta 8 eş parça ayrılarak bir parçası Cansu'ya. Şekil 2'deki pasta 6 eş parça ayrılarak bir parçası Zeynep'e veriliyor. Zeynep'in elindeki pastanın ağırlığı Cansu'nun elindeki pastanın ağırlığının 2 katına eşittir. Buna göre pastaların ağırlıkları oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar konumuz oran orantı ama isterseniz önce oran neydi onu bir hatırlayalım. Oran arkadaşlar iki çokluğun birbirine bölümüydü. Biz bu çoklukları A ve B olarak alacak olursak eğer A'nın B'ye bölümüne oran diyorduk. Tabi burada oran çeşitleri var. Bir birimli oran var, bir de birimsiz oran var arkadaşlar. Eğer birbirine oranladığınız çokluklar aynı birime sahipse bu birimsiz olacaktır. Çünkü birimler de birbirini götürecek. Ama diyelim ki kilometreyi saate bölerseniz ki bunu hız problemlerinde kullanıyorsunuz. O tarz oranlara da birimli oran diyoruz. Şimdi burada iki tane pasta var. Biri 8 eş parçaya ayrılmış, bir parçası Cansu'ya verilmiş. Şimdi isterseniz o pastanın biz bütününe x diyelim arkadaşlar. X ağırlığında olsun. Diğer pasta da y olsun. O zaman biz Cansu'ya bu pastanın 8'de 1'ini vermiş olacağız. Yani x bölü 8'ini vermiş olacağız. Zeynep'e de arkadaşlar diğer pastanın 6'da 1'ini verecekmişiz. O zaman ona da y bölü 6 vereceğiz. Şimdi Zeynep'in elindeki pastanın ağırlığı Cansu'nun elindeki pastanın ağırlığının 2 katına eşitmiş. O zaman Zeynep'in elindeki ağırlık y bölü 6, x bölü 8 oranının 2 katına eşit olacak demektir. Buradan da işlemleri yapacak olursak içler dışlar yaptığımızda 4y eşittir 6x buluruz. Gerekli sadeleştirme yaparsak 2y eşittir 3x çıkar. Bize pastanın ağırlıkları oranı sorulmuştu arkadaşlar. Yani bize x bölü y'yi ya da y bölü x'i soruyor olması gerekiyor. Buradan x bölü y 2 bölü 3, y bölü x'i sorarsa da 3 bölü 2 diyebiliriz bu orana. Zaten hangisi olabilir diye sorulmuş. O zaman cevabımızı şıklara baktığımda 2 bölü 3 olarak görüyorum. Yani cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.